Hakikaten Ebrar Duru, senin slime'ın nereye gitti? <laughs>
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Ebrar Duru, ilk defa yan yana bir video çekiyoruz, farkında mısın?
Bugün ne? Evet.
Evet, ne yapacağız hadi anlat arkadaşlarına.
Şimdi evde slime yapacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Benim Trabzonspor formam var. Bir de ben Trabzonspor tutuyorum.
Evet.
Babam, babam da tutuyor, annem de tutuyor.
Evet. Koyu Trabzonsporluyuz.
Evet.
<laughs> Evet, ne yapıyoruz şimdi? Anlat bakalım arkadaşlarına.
Şimdi slime yapıyoruz Dalin'le. Bir de bir tane bir şeyle yapacağız.
Göstereyim mi ne olduğunu?
Göster göster, ben bilmiyorum adını. Şimdi Mısır diye başlıyor ya.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Ding dong.
Ne yazıyor?
Nişasta. Mısır nişastası.
Ya ben, ben çok zor söylüyorum.
Nişasta diyebilirsin.
Nişasta.
Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bir adet şampuan, yani Dalin şampuan, yani herhangi bir şampuan da olabilir. Bizimki Dalin.
Evet.
Bir adet de nişasta.
Arkadaşlar bir de güzel renklenmesi için.
Ay bu şey, e, bunu kendim düşündüm Ebrar Duru. İnşallah güzel renklenir. E, bu saç tebeşiri. Bunu böyle güzel bardakla ufalayıp renklendireceğiz slime'ı. Bakalım nasıl olacak.
Evet ama ben ama bence çok iyi, çok güzel olacak.
Heyecanlıyım. Hazır mıyız?
Evet ama arkadaşlar bakın e, annem ne almış? Küçücük kaşık almış.
Evet. Ebuş kaşığı. Kaşığı.
Kaşık.
<laughs> Ebuş kaşığı. Senin gibi.
Kaşık.
Senin gibi küçük bir kaşık.
Ama bu da birazcık bu büyük.
E, sen hangisini aldın?
Ben bunu aldım.
Büyük mü aldın?
Evet.
Hayret, nasıl oldu da büyük aldın?
E ne bileyim yani ben küçük olduğu zaman güzel e, şey yapamıyorum ya, o yüzden karıştıramıyorum.
Hmm, tamam. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Ben başlayacağım.
Önce şampuanımızı döküyoruz tabaklarımıza. Evet, tamam, yeterli bence.
Evet.
Uh-oh, biraz uh-oh.
Uh-oh.
Biraz döküldü.
Uh-oh.
Aa, Ebrar Duru, Ebrar Duru, köpükler.
Bir şey oldu.
<laughs> Ay ne güzel baloncuklar oldu. Siz de gördünüz mü arkadaşlar? Durun size de yapayım. Dur şöyle biraz. Olmadı. Ay bir tane bir tane Ebrar Duru patlat. Şimdi ben dökeyim.
Ama Dalin çok güzel kokuyor değil mi? Anne en yukarıda baloncuk gördüm.
Evet.
Patladı galiba.
Aa, olmadı ya. O zaman nasıl olmuştu Ebrar Duru? Neyse tamam.
Anne ben birazcık daha dökeceğim.
Ama yeter o kadar bence. Neyse biraz daha dök. Tamam. Tamam.
Tamam.
Olmadı. O an böyle düştü gibi oldu ya, acaba ondan mı öyle oldu? Neyse tamam ya, hadi.
Dur ben bir daha yapayım. Olmadı ya.
Tamam. Neyse olmadı, o bir kere olmuş.
Ama bir şey olmaz yani arkadaşlar. Bugünkü konumuz slime videosu.
Evet, şimdi ee, sıradaki malzememiz ne?
Ne?
Nişasta.
Nişasta.
Al kendin dök. Hadi bakalım.
Anne ben dökemem ya. Oy çok döktüm.
Dök dök olsun. Dur şöyle göstereyim size. Kıvamını görün.
Ha, bu kadar yeter bence.
Tamam.
Çok mu döktüm ya?
Şimdi ben dökeyim.
Ben çok mu döktüm?
Yok yok. İyi.
Yapamazsam ben slime.
Yaparsın. Şimdi ben döktüm.
Annem yapıyor. Arkadaşlar.
Tamam.
Trabzonspor. Çünkü Trabzonspor çok güzel bir takım.
Ne dedi? Duyamadım hiç. Neyse, al bakalım kaşığını.
<laughs>
Ben de alayım. Şöyle gösterelim size. Göstersen de Ebrar Duru. Evet. Karıştıralım bakalım. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Aa Ebrar Duru bakın arkadaşlar.
Aa.
Göstersene Ebrar Duru sen de.
Ay çok güzel koktu arkadaşlar.
Hem güzel koktu hem de kıvamı da güzel oluyor değil mi? Sen de göster. Aa, bakın.
Bence çok güzel olacak. Beyaz oluyor galiba.
Biraz daha mı döksek? Katı olması gerekiyor galiba.
Evet ben. Bence de. Birazdan dökelim anne.
Biraz daha dökelim.
Evet, dayım mı?
Yok şey, nişasta.
Ha. Sen dök anne benim slime'ımı.
Tamam. Biraz da ben dökeyim.
Ben, anne ben karıştırmaya devam ediyorum.
Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştır.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Ay anne.
Karıştır, karıştır. Aa, gerçekten. Ebrar Duru.
Annem telefondan baktı, öyle yapıyoruz şu anda.
Evet, biraz araştırdım da evde doğal yöntemlerle slime yaptık. Eğer güzel olursa siz de yapın arkadaşlar.
Bence de arkadaşlar. Siz de çocuk kanalından atamıyorsunuz ama annemin kanalından atabilirsiniz.
Evet. Aa, Ebrar Duru.
Arkadaşlar siz de yapıp bize atabilirsiniz.
Dokunalım mı?
Yok ya ben de ben dokunmayacağım anne.
Ay çok yapış yapış oldu. <laughs> Dur dur, biraz daha katı olsun bu.
Dur.
Tamam anne. Ben karıştırıyorum arkadaşlar. Annem de daha çok hızlıyım.
Benim ellerim bulaştı.
Anne o zaman dokunmasaydın.
Evet ya.
Ben dokunmadım.
Ha.
Bak ellerim arkadaşlar.
Şu an şey oldum.
Hiçbir tane pislik yok.
Dur şöyle dökelim şimdi masanın üstüne.
Anne hazır mısın?
Ay ay.
Ama anne şimdi ama şimdi diyorum şeyi nasıl şey yapacağız, dökeceğiz?
Bakın.
Ben anne ben de dökeyim mi?
Elimizle yaparız Ebrar Duru. Olmaz mı?
Bilmem, ben de döküyorum anne artık.
Ay ellerim çok kötü. Hiç de sevmem elime bir şey bulaşmasın. Uh-oh.
Ne oldu?
Dur dökeyim sen de biraz.
Uh-oh. Tamam yeter. Tamam.
Sen de ellerinle şey yap. Yoğur benim gibi.
Arkadaşlar hazırım ben.
Dur tabağını alayım oradan.
Ay şöyle nereye koyayım?
Dur ver alayım.
Şöyle mi koyayım? Uh-oh.
Sizce bu slime'a benzedi mi? Sence benzedi mi Ebrar Duru?
Bence benzedi.
Benzedi değil mi?
Evet.
Sadece şu yapışıklığını gidermek için biraz daha mı döksek?
Evet ya. Bence de arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun çünkü daha güzel olması için.
Evet. Değil mi? Evet, niye bizim kanalımıza abone olmuyorsunuz?
Evet, sadece diğerleri kanalınıza abone oluyorsunuz.
Evet, olun lütfen kanalımıza abone.
Evet ya, yoksa yoksa biz üzülürüz.
Evet. Üzül bakayım Ebrar Duru.
Hmm.
Hmm. <laughs> Sen yüksekte kaldın Ebrar Duru ya.
Bir şey olmaz ha.
Sen de benim gibi yastıkta otursana.
Ama yastık alamam.
Tam böyle mi oturacaksın?
Anne seninki daha çok güzel oldu ya.
Niye?
Benimki olmadı.
Oldu bence.
Seninki daha çok güzel oldu.
Dur.
Baksana.
Hayır oldu. Biraz yam, e, yoğurmaya çalış. Biraz daha dökeyim sana.
Ben böyle arkadaşlar. Tamam anne. Anne benimki slime olmadı. Hep elime yapıştırdı.
Bakayım. Niye öyle oldu kızım?
Benim slime'ım artık olmuyor.
Bir dakika dur şimdi ben sana yardım edeceğim. Dur öyle yapma kızım.
Ama anne benim slime'ım ellerime yapıştı.
Tamam dur. Yardım edeceğim sana.
Hiç ben yapamıyorum.
Yaptın yaptın. Bir şey diyeyim mi? Benimki oldu ha.
Benim olmadı.
Dur şimdi tamam. <laughs> Ağlama tamam dur. Dur yapacağız dur. Ben sana yardım edeceğim. Dur önce bir kendiminkini yoğurayım. <laughs> Tamam gel.
<laughs> Hakikaten Ebrar Duru, senin slime'ın nereye gitti? <laughs> Tamam. Tamam ağlama. Ağlama be. Şş, tamam ağlama. Yapacağız, dur. Dur. Sakin ol. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Benim slime'ımı sana hediye ede- edebilirim. İster misin? He? Tamam. Al o zaman. İki, ikimizin slime'ını şöyle bir karıştıralım mı?
Ama ben bu da sonra kaybolacak.
Hayır, kaybolmayacak. Dur şimdi. Ellerine biraz şundan dökeyim. Aç ellerini. Heh. Yoğur şimdi. Hı.
Artık bu ikimizin slime'ı.
<laughs> Evet. Annenin aşkı. Anne o gözyaşlarına dayanamaz ama. Annenin her şeysin sen.
Bunu da koyalım.
Koyalım.
Anne gerçekten bir slime oldu.
Evet. Şimdi ona şey yapalım mı Ebrar Duru?
Evet şimdi, şimdi neydi?
Önce ellerimizi mi yıkasak?
Bence ama nasıl video keseceğiz miyiz?
Dur arkadaşlar, biz bir ellerimizi yıkayıp geliyoruz.
Evet. Arkadaşlar sizi birazcık beklettik. Özür dilerim.
Evet, şimdi biz gittik, ellerimizi yıkadık, geldik. Ve slime'ımızın son hali.
Anne ona da ver.
Ha. Şimdi onu renklendireceğiz.
Evet. Wow!
Vay. <laughs> Çok iyi. Hadi aç bakalım. Saç tebeşirinden deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Ama bence güzel olacak.
Tamam. Ben de öyle olacağını düşünüyorum.
Ay, ay şöyle açalım.
Hangi rengini alalım? Gösterelim arkadaşlar.
Anne. Evet.
Saç tebeşiri. Ebrar Duru'ya doğum gününde almışım.
Evet anne.
Hangi doğum gününde almışım biliyor musun Ebrar Duru?
Ne? Hayır. İbi.
Hatırlamıyor musun?
İbi.
İbi'de almıştım, evet. Ebrar Duru doğum gününde İbi olmak istemişti. Ee, İbi kostümü diktirdim ona. Ondan sonra saçını pembe yapmak istedik ama ee, bu da çok pembe olmamış saçın, değil mi?
Evet. Ama bir şey olmaz.
Çok belli olmuyordu yani.
Evet çünkü benim saç rengim daha güzel.
Evet aşkım. Hadi seçelim o zaman. Evet, hangi rengi seçiyoruz Ebrar Duru?
Ben pembe alacağım.
Pembe mi?
Evet.
O zaman şu kırıkları mı alalım?
Evet bence de.
Çünkü bunlar kırık ya, zaten kıracağız. Şimdi bunu ee, böyle un haline getirmek için ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Hazır mısın?
Hazırım.
Ta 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 ta!
Bir adet bardak. Ne yapacağım bu bardakla?
Anne hocam bardakta bir adet ne işim var? Ne, niye bir adet?
E, tamam, sence ne yapabilirim ben bu bardakla?
Ne yapabilirsin?
Böyle kıracağım işte. Tak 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 tak. Bakın arkadaşlar siz de görün. Slime çekeyim şöyle önüne. Şöyle.
Anne ben de kıracağım.
Sen de kır.
Ver.
Vur vur vur, hızlı vur. Vur vur vur. Un haline gelsin. İyicene. Dur biraz da ben yapayım. Bakın un haline geliyor.
Benimki geldi bile.
Dur şunu biraz daha şu küçük küçük olanlar var ya.
Anne etrafa dağılıyor, tamam. Anne bana yeterli.
Evet, gördüğünüz gibi toz haline getirdik. Şimdi ne yapacağız?
Artık açık pembemiz kaldı. Koyu pembemiz de bakın şu kadar arkadaşlar.
Evet.
Bu kadar.
Evet, şimdi slime buna şey yapalım mı?
Ne? Evet.
Böyle katayım mı?
Nasıl kaçacağız? Nasıl kaçacağız ki?
Şöyle yuvarlayacağız onu işte.
Ha.
Yapıyorum arkadaşlar. Ay çok heyecanlı, acaba ne çıkacak?
Önce ben yapacağım.
Hadi yap bakalım.
<gasps>
Bakayım. Aha. Hadi onu yoğuralım şimdi. İyicene pembe olsun. Aa, çok güzel renk çıkıyor.
Anne bir tane daha kaçacak mısın? Gibi şey.
Renk mi?
He.
Bence yeter pembe.
Bence yetmez.
Niye? Baş Başka hangi renk olacak?
Ben yet. Seçeceğim. Sıra sende.
Hangisini seç? Evet, bu pembeyi de karıştıralım şöyle iyicene. Pembik pembik. Pemboş.
Hayır, pembe.
Ebrar, adının pembe olmasını ister miydin?
Kimin?
Senin.
Yok.
Pembe güzel isim mi sence?
Bence güzel isim ama yani sadece bir renk isim.
<laughs> Ay arkadaşlar bakın.
Anne ben de bakacağım.
Ebrar Duru.
<clears throat> Oy.
Harika.
Anne tam bir slime'a dönüştü.
Evet, ne güzel renklendirdik.
Anne ben bir tane daha renk katacağım.
Ne katacaksın? Dur şunu iyicene yoğuralım da.
Tamam sen yor, ben seçeyim şöyle. Anne bir kolunu çek.
Heh.
Ben Açık yeşil hayır. Pembe katı. Siyah hayır. Açık pembe hayır. Sarı hayır.
Bakın. Aa,
Aşık oldum.
Ebrar Duru, harika bir slime yaptık.
Ben buldum.
Ne?
Sarı.
Sarı mı?
Hı.
Tamam. Sarının o zaman hepsini kullanmayalım çünkü saçını belki kullanırız saçında. Dur saçına deneyelim mi? E, boyamıyor. Dur şöyle deneyelim. Boyamadı. Nasıl bir saç tebeşiri bu arkadaşlar ya?
Evet ben hayır.
Al sen de kırabilirsin.
Yok yok ben kırmayacağım. Ben kırayım.
Niye?
Ben kırmak istemiyorum. Arkadaşlar slime'ımız pembiş oldu. No slime oldu.
Arkadaşlar bizim elimizde saç tebeşiri vardı. Siz isterseniz simle de yapabilirsiniz.
Evet ama evinizde sim yoksa sim, sim alabilirsiniz. Daldırıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar kal daldırayım mı sizce?
Bence evet. Bakalım nasıl bir renk çıkacak.
Bence de.
Ay ellerime bak.
<laughs> Daldırıyorum. <gasps> Aşık.
Aşık oldum.
Aşık oğlum ne demek?
Aşık oldum demek yani böyle çok beğenmek, sevmek demek.
Ben anne bence pembe ve e, sarı birleşince çok güzel bir renk oluştu.
Hı. Bence de.
Ay.
Ay rengi çok güzel oldu.
Anne şimdi onu
Onu ver güzel bir yoğurayım mı iyicene?
yoğuruyorum.
Evet bizim renklendirmemiz bitti.
Hayır bitmedi.
Ee, iki renk kullandık.
<laughs> Şaka yaptık.
Zaten ellerimize bakar mısınız? Sen de göster elini. Uh-oh.
Ben ellerimi daha çok pembe yapacağım. Bakın. Ama çok pembe oldu.
Hadi bununla şey yapalım. Oynayalım slime'ımızla şimdi.
Hadi oynayalım.
Yarısını sana verdim. Yarısı benim olsun.
Arkadaşlar size ben pasta yapacağım.
Şimdi şöyle toplar yaptım.
Ben kardan adam yapacağım.
Aa ben de yapabilir miyim?
Ya ama sen yapmayı bilmiyorsun ki.
E şöyle iki tane top üst üste koyarım. Olmaz mı?
Hayır bak öyle, öyle değil.
Şöyle. Nasıl?
Bak şimdi yoğuruyorsun bir tanesini büyük.
Tamam.
Ben üç, ben üç tane yapacağım. Evet sonra buraya yapıştırıyorsun. Böyle tam kıvamına.
Ama
Düşüyor benim kardan adım iş. Ay ne çirkin.
benimki de benimki de olmuyor.
Bir de bunun kafasını büyük yapalım.
Anne kafası oldu zaten bu.
O kol şey, o gövdesi. Evet.
An anneminki dört tane kaldaraman oldu.
Kafası. <laughs> Ay. Benim kardan adamım nasıl arkadaşlar?
Bence.
Aa.
Aa.
<laughs> Aa düşüyor kardan adamım. Düşme. Düşme, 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 düşme.
<laughs>
Hain köfte.
Köfte dedi bana. <laughs>
Neyse arkadaşlar biz slime'ımızla oynayalım.
Yapın ya, yap anne kardan adam.
E tamam, şimdi videomuzu kapatalım o zaman.
Hayır.
Çünkü çok uzun oldu.
Hayır.
Ama bizim slime'ımız şöyle uzamadı Ebrar Duru. Çok mu un kattık ona acaba, ondan mı?
Evet ya.
Ondan olabilir. Sen ne yaptın? Kardan adam mı?
Evet.
Bakayım göster.
Ya. Tam çıkarırken bozuldu işte.
Tamam, güzel güzel. Evet hadi. Evet arkadaşlar, biz oyunumuza devam edelim. Aa!
<laughs>
Kız bu yenir mi? <laughs> Şaka mısın? Hayır tabii ki, saçmalama. Arkadaşlar siz de denemeyin böyle şeylere. Ebrar Duru şaka yapıyor herhalde.
Deneyin.
Ebrar Duru.
Ama bakın.
Evet, kanalımıza abone olmayı.
Ama ben yapacağım anne.
Tamam sen yap. Yap hadi.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, çintine basmayı ve like
Ne? <laughs> Ben de tekrar ediyorum, ne oldu?
Kanalımıza abone olmayı, çintine basmayı.
Evet.
Anne sen demesene.
Kız ne var, ben de dudağımı oynatıyorum. Tamam ben de demiyorum hadi.
Evet, abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Canım içleri. Anne hadi gel çıkalım.
Çak. Ve kalp yapalım. Ellerimiz pembe pembe. Kalp yapalım. Bizi, bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ne oldu? Yanlış mı söyledim? <laughs> Tamam, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
A abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı. Hoşçakalın.
El salla.